Selam arkadaşlar. Devam edelim mi burçlara? Haydi edelim. Şöyle bakalım. Koç burcuyla devam ediyoruz. Koç burcu buralardaysan seni videoya bekliyoruz. Zamansız bir zamandan seslendiğimizi tekrardan hatırlatmak isterim. Ne yapıyoruz? Aşk ve kariyer hayatına bakacağız. Yalnız tarot destemi bulamıyorum. Ha, masayı sildim de arkadaşlar. Şöyle kaldırmışım. Evet. Koç burcu. Arkadaşlar, enerjinin uyumlanabilmek için kanala ve bana ne denir? Senkronize olmak için ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz ve algoritmada kanalımızı öne çıkartmak için çok emek veriyoruz arkadaşlar. Yani veriyorum kendi adıma sizin için. Beğenmeyi unutmuyoruz. Teşekkürler butonundan da maddi destekte bulunabilirsiniz. Diğer tüm bilgiler açıklama kısmında. Bakalım Koç burcuna nelerimiz çıkacak, neler çıkacak. Hadi bakalım. Aşk ve iş, kariyer hayatına odaklanıyoruz. Bu da yapıştı peşine. O yüzden onu da aldım. Yani burada iki tane kartımız var. Şimdi Koç burçları şöyle baktığımda açılımınıza. Evet, görüyorsunuz değil mi? Tamam. Şöyle baktığımda arkadaşlar kılıç beşlisi var, kılıç prensi var. Öncelikle kariyer hayatınıza başlamak istiyorum. İş, kariyer, para mevzularına bakmak istiyorum. Bir kılıç beşlisi var. Kimsenin kazanmadığı bir savaş içerisindesiniz. Kılıç prensiyle. Bu kılıç prensi hava burcu olabilir. Yani ikizler, terazi, kova. Sizden yaş itibariyle genç olabilir. Belki siz bu kişiyi rakibiniz olarak görüyorsunuz. Bilmiyorum. İçime, ağzıma da bir şey geldi. Onu da söyleyeyim. Hani böyle benim yerimi alacak korkusu yaşıyor olabilir misiniz acaba? Ağzıma geldi, söylemek istedim yani. Dilimin ucuna geldi desek daha doğru olur. Ağzıma geldi nedir? Bu kişi böyle sanki sizin hakkınızda dedikodu ediyor olabilir arkadaşlar. Kılıcın üstünde iki tane güvercin var mesela. Siz de yani asıp kesiyor olabilirsiniz bu aralar. Haberiniz olsun. Ya da bu kişi böyle bir tavır içerisinde. Size karşı acımasız, çok böyle bir savaş içerisinde olabilir. Bu durum sizi rahatsız ediyor olabilir. Ama bence şu sizin durumunuz. Bu da rekabet ettiğiniz kişi gibi geldi.
Şimdi iş ve kariyer hayatınıza baktığımda bir self sabotaj durumları var. Bu neyle alakalı biliyor musunuz? Size bir fırsat geliyor arkadaşlar. Yeni bir fırsat, güzel bir girişim fikri. Yeni bir iş olabilir, yeni bir teklif gelebilir. Bilmiyorum. Ya da işte yeni bir iş bulacaksınız ama artık o kadar böyle kendinizi sabote ediyorsunuz ki sanki kendinizi bir şeylere layık hissetmiyorsunuz. Yani belki de inanmakta güçlük çekiyorsunuz. Böyle bir haberi aldınız ya da alacaksınız. Ona bir inanmakta güçlük çekeceksiniz. Ben buna layık mıyım? Ben bunu başarabilecek miyim? Gibi gibi böyle bir takım kaygılarınız olabilir. Onu söyleyebilirim. Aynı zamanda bu girişimi başlatmak hususunda da bir takım kaygılarınız olabilir. Bu da kendi mental durumunuzdan kaynaklı diyebilirim. Evet, burada iki tane prens görüyorum bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Bakayım başka ne var? Kişi olarak iki tane prens var. Şimdi yani bana bu prens siz gibi geldiniz açıkçası. Siz de olabilirsiniz. Başka biri de olabilir. İki şekilde anlatacağım. Şimdi size güzel böyle kendi bağımsızlığınızı, kendi ekonomik özgürlüğünüzü bahşeden ya da bunu sağlayacak bir kişi olabilir. Bu asa prensi yani yine sizi yaşça sizden biraz genç olabilir fakat üst seviye pozisyonda olabilir. Dediğim gibi bu kişi size bir takım kaynakları, varlıkları, pozisyonlara ulaşmanız için vesile olabilir. Çünkü elinde değneği var arkadaşlar. Sanki böyle size yardım etmek için hazır ve nazır diyebilirim. Aynı şekilde bu kişi sizseniz eğer şu anda keyfiniz yerinde olabilir. Bolluk bereket enerjileri içerisinde olabilirsiniz. Şu anda dediysem şu anda olabilir ama yakın zamanda da olacak diyebiliriz. Yani keyfiniz gıcır olacak gibi görünüyor iş ve kariyer hayatınızda. Sanki böyle nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Hani buralar benden sorulur. Hani buralar benden sorulur. Buraları ben yönetiyorum. Hani öyle bir havanız var arkadaşlar. Şurada para dokuzlusundan gördüğümüz kadarıyla. İşte yeni fikri ben buluyorum. Buraları ben idare ediyorum. Bir şey oldu mu bana soruluyor. Yani bu o kişilere işte işlerini ben veriyorum, maaşlarını ben veriyorum gibi bir tavır içerisinde olabilirsiniz. Ama illa böyle olacak değil. Kendi malınızla, mülkünüzle de gayet mutlu, huzurlu olabilirsiniz şu sıralar. Ama bir yandan da gözünüz yeni fırsatlarda da diyebiliriz. Şimdi burada bir aile var. Yani aile ortamı gibi bir iş yeri olabilir. Yine bağlı olduğunuz bir kurum olabilir. Artık aileniz gibi gördüğünüz ya da bir iştir sürekli yaptığınız. Artık o işle alakalı arkadaşlar nasıl desem Burada bir terk ediş var. Kılıç altılısıyla beraber bir de para dörtlüsü var. Sanki kendinizi korumak için, kendi varlıklarınızı artık korumak için ki burada da para dokuzlusuyla gördük. Varlıklarınızı korumak için sanki bu aile ortamını terk etme meyliniz var ya da terk edeceksiniz diyebiliriz. Bu neden kaynaklı olabilir diye bir sormak istiyorum tekrardan. Oldukça bencil enerjilerdesiniz burada. Kendi çıkarınızı düşünüyorsunuz diyebilirim. Zaten burada kılıç beşlisinde de onu gördük. Neden? Asa kraliçesi. Bu bence sizsiniz yani. Değnek grubundan, ateş grubundan diyebiliriz. Nedir? Koç, aslan, yay. Şimdi burada evet arkadaşlar, burada kendiniz için, yani kendiniz için, kendi geleceğiniz için bağlı olduğunuz bir yeri terk etme meyliniz var. Onu söyleyebilirim. Şimdi yalnız güzel bir fırsat sizi bekliyor. Şu anda biraz keyfiniz yerinde gibi ama savaş içerisindesiniz de aynı zamanda. Belli terk edişler, belli savaşlar yaşanıyor olabilir şu durumda. İş ve kariyer hayatınızda arkadaşlar. Bu yeni girişimde bir para da sağlayacak olabilirsiniz. Ama burada yeterli hani ekonomik güce sahip olduğunuzu da görebiliyorum. Ya da olacaksınız yakın zamanda diyebilirim. Yani güncel enerjilerde. Şimdi arkadaşlar aşk hayatınıza geldiğimde şurayı alıyorum. Aşk hayatınıza geldiğimde bir iki kişi var. Asa Prensi, Kılıç Prensi. Asa Kılıç Prensi hava grubundan ikizler, terazi, kova. Bu kişiyle bir savaş içindesiniz. Neden? Neden diye sormak istiyorum. Sanki geçmiş gibi, bana burada bu geçmiş gibi geldi ama hala süre gelen bir durum sanki. Kılıç Prensi geçmişe dayanan ama hala süre gelen bir durum. Bununla alakalı sizin derdiniz nedir bakalım. Kupa Prensi ilginç. Bir kişi daha çıktı arkadaşlar. Aa, kart düşmüş. Asılmış adam. İlginç ya, bir tane daha alacağım. Arkadaşlar burada ne var biliyor musunuz? Sanki bir aşk itirafı var. Bir hani harekete geçme var. Aşk konusunda bir harekete geçme meyli var. Bu Kılıç Prensi ile alakalı konuda yani kadın erkek olabilir. Kendi cinsiyetinize göre alın. Bu bir türlü gerçekleşmiyor. Artık böyle karmik bir ilişkiye dönüşmüş. Asılmış adam çıktı. Yani böyle askıda kalmış bir ilişki. O yüzden de artık misilleme yapıyorsunuz birbirinize karşılıklı. Bunu söyleyebilirim. Öyle görünüyor.
Aynı zamanda başka kişiler de dahil olmuş olabilir bu aranızdaki ilişkiye. Bir asa şövalyesi, bir de şey çıktı arkadaşlar. Kupa şövalyesi çıktı. Kişiler de dahil olmuş olabilir. Onu da söyleyeyim. Ekstra kişiler. Gerek sizin tarafınızdan gerekse karşı taraftan. Kılıç sekizlisi, asa ası. Cinsel tutkularınız çok yüksek olabilir. Cinsel arzularınız bu aralar çok yüksek olabilir. Onu söyleyebilirim. Hani tutkularınızı dizginlemekte sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Bu da sizde self sabotaj yaratıyor arkadaşlar. Yani kendimi tutacağım derken bam diye patlayacaksınız bir yandan. Tutmayın arkadaşlar, salıverin gitsin yani, ne diyeyim yani. Sonuçta siz de ateş grubundan bir kişisiniz. Ne yapacaksınız yani? Yani başka alternatifler bakın. Bu kişiyle savaş halindeysiniz. Bakın burada bir asa prensi var. Malı mülkü de yerinde görünüyor. Şu tarafa bir geçiş yapabilirsiniz. Belki de yaptınız. Dediğim gibi iki tane kişi var. iki tane durum var. Bunu söyleyebilirim. Yani eğer bu asa prensi sizseniz arkadaşlar, illa ekstra bir kişi olarak da söylemek istemiyorum ama bu asa prensi siz de olabilirsiniz. Çok makul. Çünkü ne? Bu da Koç Aslan Yay. Sizin keyfiniz yerinde, hani malınız da mülkünüz de <clears throat> keyfiniz yerinde, hani aşka gerek aslında yok diyorsunuz. İşte burada bakın self sabotaj durumu da oradan çıkıyor. Yani benim keyfim yerinde. Benim bir takım zaten savaşlarım var. Yeni bir şeye açık değilim. Tutkularım var, isteğim var, cinsel arzum var ama hani yeni birine de çok sıcak bakmıyorum açıkçası. Ama olursa değerlendirebilirim. Aşağıda Asa Prensi ile değerlendirebileceğinizi de burada görüyoruz. Ama keyfiniz yerinde yani. Hani şöyle diyorsunuz sanki, beni hak eden gelsin. Beni hak eden gelsin gelecekse. Şimdi evet, yan tarafta yine bir aile, güzel bir aile tablosu var. Yalnız bu aile tablosunu bir terk etme meyli görüyorum. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Neden? Kendi varlıklarınızı korumak için. Belki de maddi manevi size zarara uğratan bir aile söz konusu olabilir. Ama burada kupa onlusuyla aslında mutlu huzurlu bir aileyi görüyorum. Yani onu da söyleyeyim. Mutlu, huzurlu, keyfiniz yerinde, zaten buradaki bağlantı gibi. Hani kendi özgürlüğünüzü yaşayabildiğiniz bir aile gibi görünüyor. Yalnız siz artık böyle bakın, hep böyle sırtınız bir yerlerde, yeni yeni yerlere bakıyorsunuz. Sanki sıkılmışsınız arkadaşlar. Yani ben hazinelerimi başka insanlarla paylaşmak istemiyorum. Bir kendi şöyle kendi halimde kalmak istiyorum diye şöyle kısa bir geziye de çıkacak olabilirsiniz. Tatil gibi bir yer de olabilir tek başınıza. Ya da işte artık kimse hayatınızdaki buradaki kişilerden bir tanesiyle de olabilir ama burayla ilgili bize ne söyleyebilir kartlar? Bir de ekstra daha bir şeyler sormak istiyorum. Yani bu aile konusunda neden siz... Mum söndü. <laughs> Asa altılısı kendini şey yaptı. Para ası. Asa ikilisi. Asılmış adam. Ya arkadaşlar bakın burada da asılmış adam çıktı. Acaba bu kılıç prensi sizin kafanızı mı karıştırıyor? Hani gel beraber senle bir berber dükkanı açalım mı diyor size. Bilmiyorum. Macazi anlamda söylüyorum ama bakın burada bir para şeyi var. Para kaynağı var. O para kaynağına ulaşmak için sanki siz mevcut ailenizi terk edip böyle <laughs> yeni yeni diyarlara gitmek istiyorsunuz. Bu asılmış adamın gelme nedenini sormak istiyorum bir de. Kılıç Kralı bakın arkadaşlar. Kılıç Prensi, Kılıç Kralı. Bence bu kişiler aynı kişiler. Ben dedim ya gel beraber bir berber dükkanı açalım seninle diyor olabilir bu kişi. Bu da sizin kafanızı karıştırıyor. Yani bir de siz yani evliyseniz bu kişi yine kafanızı karıştırıyor. Onu da söyleyeyim. Yani kendini sabote ediyorsunuz. Çok ateşliyim, istiyorum, işte vazgeçemiyorum ama bir yandan da ailem var. Şimdi ailemi terk etsem mi? Peki o ne olacak? Ben onu istiyorum da o benim kralım da gibi bir durum. Aslında kral değil. Burada görüyoruz ki kılıç prensi bu kişi. Ve arkadaşlar bu kişi de aynı zamanda siz evliyseniz zaten arkanızdan işler çeviren bir kişi olduğunu söyleyebilirim. Pek tabii ki siz de çeviriyorsunuz. Burada evliyseniz eğer hani öyle bir durum da var. Evliyseniz zaten hani apaçık ortada. Böyle bir durum var arkadaşlar aşk hayatınızda. Evli değilseniz de mevcut bir sevginiz olabilir, mevcut koşullarınız olabilir. Ama meyliniz sanki böyle buraya kayıyor gibi diyebilirim. Ya da kayacak. Yani birisi hayatınıza girecek ve kafanızı karıştıracak, sizi self sabotaja sürükleyecek, ateşinizi harlayacak olabilir. Evet Koç burçları, açılımınız bu kadardı. Aşk ve kariyer. Şimdi ikinci bölüme geçeceğim. Bakalım oradan nasıl mesajlarınız gelecek. Bu arada gerçekten şöyle söyleyeyim. Hani hava sıcak falan da sizin açılımınız da yani bayağı bir sıcaktı. Onu da belirtmek isterim. Yaz ayında Koç burcuna bakmak. <laughs> Şimdi arka planda çalışan enerjilerinize baktığımda güven, amaç, neden yani bir neden. Bir de disiplin çıktı. Yine güven çıktı. Enteresan gerçekten de. Yani siz var ya şöyle söyleyeyim, hem iş hayatınızda hem de aşk hayatınızda güvence istiyorsunuz. Öyle söyleyeyim, garanti istiyorsunuz yani. Ama o işte o her neyse aklınızın olduğu kişi o güvenceyi sanki size veremiyor arkadaşlar.
Şimdi güven konusunda size şu tavsiye ediliyor. Her zaman içsel sesimin bana doğru şekilde rehberlik yapacağına inanıyorum. Böyle bir bakış açısında olmanız gerekiyor. Bunu kabul etmeniz gerekiyor. İçsel sesinizi dinlemeniz güven konusunda. Hazır ol ve başla dedi. Her ne konuysa sizi etkileyen, burada tıkanmanıza yol açan kartlar, aşağıdaki kartımız da başla diyor. Hazır ol ve başla. Şimdi yüreğindeki arzuya dört elle sarılmanın ve onu benimsemenin tam zamanı dedi. Burada amaça baktığımızda neden burada olduğumu biliyorum diye bir mesaj geldi. Altına da güvene attı tekrardan. Duaların tezahür oluyor. Olumlu kal ve rehberliğini izle dedi. Disiplin konusunda da yine arka planda disiplinli hareket ediyor olabilirsiniz. Aklımı set ettiğini onu uygulamaya koyabiliyorum. Yani gerçeğe dönüştürebiliyorum. Bunu da sihirli bir şekilde yaptığınızı aşağıda görebiliyoruz. İlahi sihir. Şu anda durumun fazladan sihirli enerji kuşatıyor. Mucizeleri bekle dedi. Evet, biraz bekleyin arkadaşlar. Mucizeler gerçekleşebilir. Dediğim gibi sizin kontrolünüz dışında geçecek bir takım durumlarla karşılaşacak olabilirsiniz. Burada arka planda çalışan enerjileriniz disiplin, amaç, işte hedef ve güven diyebiliriz. Hazır ol ve başla. Güven ilahi sihre dedi. Evet Koç burçları, sizin de açılımınız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz açılımlar devam edecek. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım. Diğer tüm bilgiler aşağıda. Teşekkürler butonundan da maddi destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.